Soykırım ve savaş suçluları Radovan Karadzic ile Ratko Mladic, Bosna Hersek'teki bazı okullarda savaş suçlusu değil kahraman olarak öğretilecek. Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından onlarca savaş suçundan suçlu bulunan Karadzic ve Mladic yeni müfredata göre öğrencilere kahraman olarak öğretilecek. Bosna Hersek'i oluşturan iki entiteden biri olan Sırp Cumhuriyeti'ndeki ilköğretim okullarının müfredatında bu yıl değişiklik yapıldı. Yapılan bu değişikliğe göre 9. sınıf öğrencilerinin tarih derslerine Sırp Cumhuriyeti ve Savunma Anavatan Savaşı konusu dahil edildi. Sırp Cumhuriyeti entitesinin Boşnak Başkan Yardımcısı Çamil Durakovic, Bosna Hersek Savcılığını göreve davet ederken tarih dersine eklenen bu yeni konu ile çocukların Mladic ve Karadzic hakkında bilgi sahibi olacağını ancak onları savaş suçlusu olarak değil savaşın kahramanları olarak öğreneceklerini vurguladı. Çocukların savaş suçlularının yanı sıra söz konusu savaşın nedenlerini ve sonuçlarını da öğreneceğine dikkati çeken Durakovic, ancak bu ders kapsamında soykırım, etnik temizlik ve Sırp Cumhuriyeti temsilcileri tarafından işlenen insanlığa karşı suçların anlatılmayacağını ifade etti. Durakovic, Bosna Hersek Savcılığına özellikle soruyorum. Sırp Cumhuriyeti'nin resmi kurumları müfredat aracılığıyla savaş suçlarını yüceltirken siz ne yapıyorsunuz ifadelerini kullandı. Savaş döneminde Sırp Cumhuriyeti Başkanı olan Karadzic ile Sırp Cumhuriyeti ordusunun başkomutanı olan Mladic, Srebrenica soykırımı da dahil olmak üzere çok sayıda savaş suçları ve insanlığa karşı suçlardan müebbet hapse mahkum edilmişlerdi.